Mukaddes.
Anne merhaba.
Ay bu ne biçim merhaba be. Merhabanı yiyeyim senin ya.
Anne ne yapayım?
Öyle.
Oğlunun yaptıklarını biliyorsun. Ne yapayım?
Zaten seninle konuşmak için aramadım ben seni. Oğlumu ver bana. Onu arıyorum, bulamıyorum, ulaşamıyorum. Oğlumu ver bana.
Ha, oğlunu bulamıyorsun. Oğlum bu evde bir Brezilyalıyla bir ay yaşadı.
Evet ya.
İzmir'den koştum geldim yollar açılınca. İkisini de evden attım anne. Nerede olduklarını bilmiyorum oğlunun. Belki sen biliyorsundur.
Aa, bir dakika, o kız, bir kere o kıza Brezilyalı diyemezsin. Esmer güzeli diyorum ben ona. Diyemezsin yani.
Ha, beğendin sen o temizlikçiyi esmer güzeli olarak mı hayatına soktun?
Yani esmer güzel bir kız işte yani. Ben onun için ona ah güzelim, esmer güzelim. Öyle öyle hitap ediyordum yani. O da açmıyor telefonu, oğlum da açmıyor telefonu. Neredeler bilmiyorum. O yüzden seni aradım yani.
Temizlikçi kadına al güzelim ver güzelim mi diyordun anne? Hiç yakıştıramadım.
Güzel.
20 yıllık gelininim senin, 20 yıllık.
Ama güzel şimdi Allah için kız güzel.
O kadın temizlik işi ararken bikinili tangalı fotoğraflarını yolluyordu adamlara. Nasıl temizlik işi bu?
Ya oğlum demedi mi sana?
Ay hala güzel diyor.
Oğlum demedi mi sana onların geleneksel kıyafeti diye? Bana da öyle söylüyor. Allah Allah.
Ay yuvam yıkıldı benim o geleneksel tanga yüzünden.
Senin yuvanı o yıkamaz. He, hiçbir kadın hiçbir kadının yuvasını yıkamaz. Demek ki sende bir sorun varmış. Düşünsene ben bile o parfümünden nefret ediyordum seni. O aloe veralı parfümünden nefret ediyordum. Neyse konumuz bunlar değil tabii. Ben oğlumla konuşmak istiyorum. Saatini, sağlığını merak ediyorum. Torunlarımı merak ediyorum. Herkesi, daha doğrusu senin dışında herkesi merak ediyorum.
Fark ettim anne. Torunların çok iyi. Ben onlara çok iyi bakıyorum, merak etme. Ama oğlun ne durumda hiç umurumda değil.
Yani çocuklara nasıl baktığın da bence şüpheli. O Brezilyalı güzel kız var ya bir tane esmer güzeli. Mesela ben düşünüyorum.
Ay güzel kız deyip duruyor ya.
Sana hiç dedim mi bugüne kadar güzelim diye? Demedim. Demek ki bir fark var aranızda yani. Şimdi diyorum ki acaba tabii bu bir fikir artık olmuş bitmiş yani bu saatten sonra bir şey olmaz. Ama mesela o kız benim gelinim olsaydı yani belki çocuklar ne bileyim ben daha mı şey olurdu acaba?
Ha sen melez torun büyütmek adına bir Brezilyalı gelin peşindeysen buyur git anne, git peşinden.
Lütfen!
Zaten neredeler bilmiyorum. Rio de Janeiro'ya falan mı kaçtılar bilmiyorum.
Lütfen ırkçılık yapma. Lütfen ırkçılık yapma. Zaten durumlar kötü. Laf etme. Oralara girme lütfen. Allah Allah.
Benden çıkan torunları mı beğenmedin sen? Ben orayı anlayamadım, bir anlamadım yani.
Aa, onlar benim canım ciğerim, o başka. Ben diyorum ki hani sen olmasaydın oğlumun karısı, o olsaydı daha tatlı bir şey çıkabilir miydi diyorum. Ya geçmiş tabii yani sana da bir lafım yok. Bak dikkat edersen sana
Ha bana laf, gerçekten bana hiç laf etmedin. 20 yıldır etmediğin lafı geldin şurada bir telefon konuşmasında ettin.
etmedim.
Benim yuvam yıkılmış ya.
Ya yuva dediğin yani şöyle, yuva olsaydı yıkılırdı. Ama o bir yuva değildi zaten.
Bunu mu hak ettim ben?
Hemen gözyaşına sığınıyorsun. İşte böyle kaldı oğlum senin yanında. Yıllarca böyle kaldı. Yoksa çoktan gitmişti. Ne Brezilya ne kalırdı, Arjantin ne Kenya ne Afrika. Aa, nerelere gider?
Yıllardır parfümüme laf ettin. Bir tane parfüm alıp geldin mi anneler gününde?
Bir kere ben anneyim. Ben anneyim.
Ha, geçen gün de kızın aradı.
Sen bana ne aldın?
Onun da etmediği laf kalmadı.
Ne dedi?
Çok teşekkürler.
Aa, kızıma laf ettirmem, akıllı kızdır. Bilir ne söylediğini bilir yani. Boş laf söylemez yani.
40 yaşına gelmiş, evlenememiş kızın diye. Ay ne olur diyor, boşanma diyor. Kocamı bulacaksın bu yaştan sonra diyor. Kusura bakmayın ama ta ilkokuldaki sıra arkadaşlarım bile boşanıyormuşsun diye aramaya başladılar beni.
Aa, kızımın tercihi o. Evlenmek istemedi. Allah Allah. Çünkü abisi gibi bir koca bulamayacaktı hiçbir zaman. Ondan dolayı tercih etmedi. Ayrıca tuttun tuttun da bir esmer güzeline mi kaptırdın? <laughs> Saçını siyah boyayaydın. Sonra hemen güzel olurdu bence. Belki adam gitmezdi.
Trajikomik bu anne. Teşekkürler. Adam gitti. Oğlunun nerede olduğu hiç umurumda değil. Şu an ben iki çocuğumla mutlu bir hayat sürüyorum. En kısa zamanda da boşanmak için mahkemeye başvuruyorum.
Tabii ki ama çocukları biz alacağız.
Çocuklar benimle kalıyor anne.
Öyle bir şey yok. Yani güzelim esmer bir kadın var orada, o bakar ona. Tamam, baktın yıllarca oldu, bitti gider.
Ben hiçbir Brezilyalı güzel tangalı bir kadına çocuk vermiyorum. İnşallah ondan yeni melez torunların olur diliyorum sana.
Ay inşallah olur, ayrı. Ben rahmetli baban nasıl seviyorsa ben o şekle giriyordum. Hayır, karaktersiz miyim? Hayır değil. Ama ben onun gönlü olsun diye, onun hayatı renklensin diye böyle şeyler yapıyorum. Ama sen aynı, saça başa bak. Böyle kaldın ömür billah geldin gidiyorsun. Aa, biraz da yani kendine bak. İşte bunun lafın arkası ne? Saçımı senin için süpürge ettim. Etme. Allah Allah, etme. Zorlayan mı var? Sen de kendi hayatını yaşayaydın. Misal. Misal.
Sosyal mesaj mı verdin şimdi anne?
Sosyal mesaj değil. Sosyal mesaj verdim sana. Sosyal mesaj sana verdim. Aslında şimdi bak.
Dilim dönmüyor, ben İzmirliyim.
Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi siz, mesela ben şimdi burada kadın düşmanı gibi görünüyorum. Hem cinslerime karşı. Hayır görüş. Öyle bir fikirde değilim. Benim de kocam vardı. Allah rahmet eylesin. Nasıl kibar, nasıl tatlı, nasıl saygılı, nasıl, nasıl acayip bir adamdı yani. Aynı oğlum gibiydi. Benim oğlum bir tane. Yani babasının burnundan düşmüş. Ama ben ne yaptım? Ben kadınlık yaptım ona. Ben başka bir kadına baktırmadım ben o adama. Baktırmadım ama yani eve bize neler geldi, neler geldi. Ben çocuklarımı büyütürken, ben de çalışıyordum. Çocuklarımı büyütürken Brezilya'sı geldi, Rus'u geldi, Moldova'sı geldi, osu geldi, busu geldi. Kaptırdım mı? Hayır. Kaptırmadım yani.
Babasına bak oğlunu al diyorsun. Sosyal mesajıma devam ediyorum. Benim bedenim benim kararım, benim boşanma kararım anne. Kusura bakma.
Senin boşanma kararının olduğunu sanmıyorum. Ya aslında tabii hak veriyorum sana. Sen şu an yaralısın.
Aa, psikolojik açıdan irdelenmeye başladım.
20 yıllık kaynanamsın, ilk defa benim yaralı olduğumu gördün. Çok teşekkür ederim anne ya.
Hayır, ben yaralıyı şu anlamda söyledim. Yani yaranı tedavi et. Yaralı olduğun için saldırgan oluyorsun. Onda o manada söyledim. Sana acıdığımdan değil yani. İşte ben torunlarımı bu yüzden senin yanında bırakmak istemiyorum. Çünkü sen yaralı, saldırgan, şu an şiddet dolu bir kadınsın. Çünkü ben çocuğumu çok güzel büyüttüm. Ben torunlarımı da öyle güzel büyütürüm ki. Gör bak. Sen bir boşan hele.
Resmi olarak boşanma kararı verdiğim için şu saatten sonra size anne demeyeceğim Mukaddes Hanım.
Ay zaten benim en büyük kısmetsizliğim ne? Koca güzelim oğlum benim. Kalk git koca dünyada hiçbir şey bulama. Benim ismimde bir kadın bul ve onu bana gelin getir. Bana daha kötülüğü nasıl yapabilirsin? İsmimden nefret ettim senin yüzünden.
O zaman bana Mukaddes Junior diyelim aramızda.
Ama değil.
Ne zaman eski beyim, yani sizin oğlunuz bana seni seviyorum Mukaddes dediğinde siz aa öyle mi oğlum dediniz.
Bilmiyorum. Ay evet. Derim tabii. Oğlum Mukaddes diyor, ben efendim oğlum diyorum.
İlginç.
Mukaddes seni çok seviyorum diyor. Evet canım benim, ben de seni çok seviyorum diyorum. Ne diyeceğim ya?
Oğlunuzun bana olan sevgisine hiç tahammül edemediniz 20 yıl boyunca. Yeter, yeter, yeter.
Allah Allah, bir diklenmeler, haller.
Bu konuya bir son veriyorum Mukaddes Hanım. Hayatımda ben de başka mukaddes istemiyorum. Teşekkürler. Sosyal mesaj.
Sosyal mesaj. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi senin ismin bana hep böyle beni böyle şey yapardı. Böyle diken, ben kendi adıma. Bir kere sen kendine Junior Mukaddes diyemezsin yani. Sen o kadar da küçük biri değilsin. Ben çok küçük evlendim ve oğlum yani senle benim aramda ne kadar yaş farkı var ki? Ay Allah. Junior diyor kendine ya. Yok artık yani. Yok.
Hanımefendi, sokağa çıkma yasağı kime uygulandı bilmiyorum. Zannediyorum 70'e merdiven dayanmış size uygulandı.
Ay ben çıkmak.
İsterseniz 70 yaşında isminizi değiştirebilirsiniz. Buyurun nüfus müdürlüğü, isterseniz size özel bir taksi göndereyim de isminizi değiştirin.
Bir dakika hanımefendi, bir dakika hanımefendi. Ben çıkmak istemedim. Yoksa ben çıkardım. Sen bir nüfus kağıdımdaki yasaya ne bakıyorsun? Benim gerçek değil o. O gerçek değil. Kendiniz biliyorsunuz gerçek olmadığını. Ben 64 yaşındayım. 63,5, 64 yaşındayım. Yani o yalan. Yalan o yalan.
Ay Tankut'u 8 yaşında doğurmanız beni çok mutlu etti gerçekten. Erken yaşta evlilik mi?
Evet, erken yaşta var mı itirazın? O kadar da değil yani 8 yaşında. Ama erken evlendi ben istemedim ama iyi ki ailem böyle bir şey yapmış. Çünkü pırlanta gibi bir adamdı rahmetli. Ya çok yaşlıydı tabii, onun için rahmetli oldu. Ama ben yani aslında konuyu çok fazla saptırma istersen. Konu şu, sen junior olamazsın, onu demek istiyorum. Hikaye bu. Sen junior olamazsın canım.
Her zaman gençliğimi, güzelliğimi, İzmir'de arkamdan koşan erkekleri kıskandınız ikiniz birden. Ama Tankut şimdi şişman Brezilyalı ile beraber esmer güzeli. İnşallah gelinin olur, inşallah.
Şişman değil o. Etli. Balık eti. Öyle senin gibi kırklı değil yani. Balık etinde bir kız. Ne diyorsun sen? Şişmanmış. Zaten 38 beden oldu mu size herkes şişman. İlla 34 beden olmak zorunda değil. Herkes. Sen yırttın kendini 34 beden olacağım diye. İki çocuk doğurmuşsun. Neye uğraşıyorsun? Başka bir koca mı istiyorsun da kendini öyle paralıyorsun? Ne oluyor yani?
Neden olmasın? Neden olmasın Mukaddes Hanım? Gencim, güzelim ve bekar olmama günler var.
Genç misin? Ya işte ben diyorum ki Allah'ım ya Rabbim böyle düşünen kadınların yukarı kafalarına bir tüp at, bir şey yak, yukarıdan bir şey at. Şuna akıllansınlar. Ne genci, ne diyorsun sen ya? Kaç yaşındasın biliyor musun sen?
Mukaddes Hanım, 70'e merdiven dayadınız. Siz yavaş yavaş bunamaya da başladınız.
64. Oo, hakaret mi var?
Sizi sağlık sorunlarınızla yeni Brezilyalı gelininizle baş başa bırakmak istiyorum. İnşallah bir iki Brezilyaca falan öğrenir, anlaşırsınız. Çünkü biz 20 yıldır Türkçe anlaşamadık.
Aa, ben bak işte dil dile de dil öğrenilir yavrum benim. Ben de tabii ki öğreneceğim. Çünkü ben o kızı çok seviyorum. Öğreneceğim. Ayrıca ne oluyor? Bir insan daha oluyorum, değil mi? Ama senle kıt kaldık, kıt kıt. Kıt aldık yani.
Kızı yalayacak mısınız Mukaddes Hanım? Ne yapacaksınız?
Hayır, ben oğlumu kastetmiştim. Bir şey var mı dediler, çabuk söyle bana.
Mukaddes Hanım, benim haminnemin bir bunaklık doktoru vardı. Onun numarasını WhatsApp'tan atarım. Ararsınız, bir kendinize gelirsiniz. Çünkü ben kendime gelmeye çok hazırım. Boşanmama günler var ve İzmir'deki genç kızlığımdan beri peşimde olan beylere açığım. Teşekkürler.
İzmir'de senin peşinde olan beyler var ya, şu an prostatlı yatıyorlar hastanede.
Çocuklarımla ilgilenmem lazım.
Bence de.
İyi günler diliyorum. İnşallah babaannelerini 2028'e kadar görmezler.
<laughs> Ben seni görmeyeceğim belli uzun zaman. Uzun zaman. Şu peşine takılanlarla da artık bir ara hastaneye git, bir şeker alma, ölürler. Ne bir şey.
Size aloe veralı günler diliyorum Mukaddes Hanım.
Güle güle, güle güle hanımefendi, güle güle, güle güle.